Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 2013'te derbi yapacağız. Fenerbahçe derbi yapmıştık. Beşiktaş Fenerbahçe, ben Beşiktaş'tım arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla. Aynen kesin Beşiktaş'tım. Maç büyük ihtimal 5-4'müştü, biz yenmiştik arkadaşlar. Yendik ama 4-3 mü 5-4'müştü herhalde. Bugün ise Beşiktaş Galatasaray maçı yapacağız arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde demiştim ben bütün yamaları yaptım. Tek arkadaşlar bazı transferler yok. Bu da bundan dolayı özür dileriz. Tolga Quaresma. Güzel. Vay Necip. Ersan Gülüm. İsmail gel. Solbek. Gel. Gökhan sana anlatacağım. Ha, burada kim oynar? Sivok. Tamam arkadaşlar. Normalde kanat oynuyor Gökhan. Ben orta saha oynatmak istedim. Tamamdır. Aramız bu şekilde arkadaşlar. 4-2-1. 10 dakika piyasa mükemmel açık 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 3. Sanmıyorum. Bir sürü top var arkadaşlar. Top yaması yaptım ama nedense topların resimleri gelmiyor. O yüzden rastgele diyoruz. Stadyumumuzda tabii ki de Vodafone Arena yapacağız. Ve başlama vuruşu dedik arkadaşlar. Hakem düdüğünü çalacak az sonra. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Bakalım ses kapalı mı diye. Ha, kapalıymış, tamam. Ve başladık arkadaşlar. Oğuzhan Özyakup, Mario Gomez. İlk hatamız etkili. 4 Gökhan Töre. Ricardo Quaresma. Çok güzel salladı Mario Gomez. Mario Gomez. Ve korner arkadaşlar. Kara Kartal korner kullanacak. Ricardo Quaresma'nın ortası. Gökhan. Necip.
Necip Uysal kafa golüyle gol atıyor. İnanılmaz bir an. Kartal 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Çok güzel bir kafa vuruş yaptık arkadaşlar. İnanılmaz top direkte battı, direkten gole girdi top. Güzeldi. Bugün Yunom canlı yayında arkadaşlar. 41 görüntülenme oldu. Büyük ihtimal 41 mi 45 mi öyle bir şey. Öyle bir şey atılıyor zaten arkadaşlar. İzlersiniz. Yani ekran gözükmüyor. Konuşmamız yani gözüküyor. Sorular falan sordular. Ben de onları cevapladım. Üf, yanlış. Muslera da atlıyordu topa. Sanki var ya 90'a gol gidiyor da ona atlıyor arkadaşlar. Nereden sıçradı? Bas. Koruma bas. Arkadaşlar tek transfer sorunu Beşiktaş değil. Bütün takımlarda neredeyse transfer sorunları var. Andreas Beck yok mesela yani şu anda aklıma gelen. Necip'in pası çok güzel. Gomez. Mario Gomez. Açığa çok güzel bıraktı Mario Gomez. Quaresma sağ kanattan geliyor. Quaresma sağ kanattan geliyor. Quaresma. Ricardo Quaresma çok güzel sarktı Mario Gomez. Oğuzhan Özyakup şutu kaleci Muslera. Gomez. Ani ataklar geliyor. Atiba Hutchinson. Hutchinson aldı. Hutchinson'dan müthiş bir çalım. Orada Oğuzhan. Hutchinson. Hutchinson. Hutchinson bırakmıyor. Necip. Oğuzhan Özyakup. Arkadaşlar Wolf Team çekmeyeceğim ya. Ya zaten sıra yapmayacağım. Bir iki kere atarız hem de canım istemiyor arkadaşlar. O yüzden Wolf Team çekmeyeceğiz. Gökhan mı? Oğuzhan hadi çık ileri hızlı. Ya hadi be Gökhan ama geçersin ya. Hayır hayır, dik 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 çekme. Koş. Mario Gomez, Gökhan Töre. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez alt üst etti hepsini. Orada Ricardo Quaresma. Gomez'in fikir ortası. Gökhan'ın vuruşu. Olmadı. Ersan. Hutchinson. Gomez. Gomez ya.
İşte bu Pedro Franco gidiyor. Pedro Franco. İşte Quaresma. Quaresma Muslera. Quaresma'nın şutunda Muslera etkili. Gökhan Töre, Gökhan Töre. Haydi bastır Türkiye. Şeyci orada top geçirmiyor. Harika geliyor. Oğuzhan Özyakup Gökhan Töre hızlı çıkmaya çalışıyor. Gökhan arabası mükemmel. Gomez. Gomez. Gomez'in şutu ama out. Şut kaleyi bulmuyor arkadaşlar. Bugün de biraz yorgun arkadaşlar. Oldu 40 dakikalık bir video çektik. Yani bir 40 dakikalık yayın yaptık. YouNow'da her çektiğim yayını atmayacağım ama bazı yayınları atacağım arkadaşlar. Adlarını direkt YouNow diye koyacağım yani birinci yayın, ikinci yayın diye hiç koymayacağım. Küçük resim isterseniz yorumlara yazın, yapabilirim. O kolay, onda sıkıntı yok. Arkadaşlar introyu ben tekrar hatırlatayım. Intro hazır. Intro ben kendim yapmadım, hazır indirdim YouTube'dan. Şu anlık onu kullanacağım arkadaşlar bir müddet. Bir iki ay falan. Ondan sonra kendi videomu yapacağım. Arkadaşlar güzel bir intro yapım sitesi ya da program bulamıyorum. Eğer varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada şu anda 78 görüntülenme ne olmuştuk? En az şu anda 26 görüntülenme mi en fazla 78. Bayağı bir gelişiyoruz yani yavaş yavaş. Şu Yuno işini de başlattık. O güzel oldu gerçekten. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Özyakup. Bu arada tüm hayranlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için. Oğuzhan yapma bunu. Ya Oğuzhan yapma ya. Pedro Franco. Necip. Hutchinson. Oğuzhan Özyakup Hutchinson. İçe çok güzel bir pas. Hutchinson. Gökhan. Gökhan sırma çalışıyor. Gökhan. Ne yaptık ben de bilmiyorum. Gomez, Mario Gomez vuramadı. Şaşkar Nevcim'in uzaktan bir şutu. Necip out. Her zamanki düello başladı yani. Out. 45. dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Quaresma. Ya Quaresma basardım be oğlum be. İyi, iyi güzel. Beşiktaş 1, Galatasaray 0. İlk yarının sonucu. İkinci yarıya hemen geçelim arkadaşlar.
Şejun'un vuruşuyla, santradan vuruşuyla ikinci yarı başladı arkadaşlar. İki takım da başarılar. İşte Mario Gomez. Ya yapma be Gomez. Orta. Şöyle atakla. Gökhan. Son anda Muslera. Helal versen. Adam top geçirmiyor be. Ne yap biliyor musun? Mario Gomez Muslera. Mario Gomez'in kafası, Muslera'nın elleriyle kurtarışı. Gomez. Umut Bulut'a bak. Adam ya. Mideme buraya. Necip. Necip. Arkaya gidiyor Necip. Oh my god. Out. Ben gol zannettim. Ben gol zannettim ya bir an öyle hızlı gidince. 56. dakika girerken sonuç 1-0 hala aynı skorla devam ediyoruz arkadaşlar. Quaresma müthiş bir arabası diyecektim ama yanlış kişi yapmış ve Gomez İbrahim Coşkun'a bir faul yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu daha iyi nasıl güzelleştireyim sorusunun cevabını lütfen videoların altına yazarsınız, sevinirim. Ya da ne diyeyim yani, eğlenceli mi geçiyor videolarımız, kötü mü geçiyor? Pedro Franco, Pedro Franco çok güzel. İşte Pedro Franco, Quaresma geliyor. Gomez. Açınsın, yapma açınsın. Eller be sana, eller be çocuk, eller be çocuk. Hutchinson kaleci Muslera. Çok güzel pas çıkan arkadaşlar. Şu pasları var ya. Ama kaleci Muslera. Orta deneyelim. Çıkarma yeter Quaresma. Vurayım mı? Ne yapacağım?
Ya abi nereye ya? Ben İsmail'i çıkartacaktım orada. Ne güzel gelişine. Helal be Hutchinson, yürü be. Podolski, Modolski. Çok güzel bir pas ama Gökhan Töre. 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 Töre'nin aşması ama Muslera. Aşma denemek istedim arkadaşlar bayağıdır. Maçlar deneyimi UEFA'da derbide diye geçen derbi maçında denememiştik. Galiba derbide denemedik gibi hatırlıyorum. UEFA'da denemedik. Hiç. Adamlar güzel yürüyor. Arkadaşlar bizim avantajımız şu. Biz atak kuramıyoruz ama yani çalım çok fazla yapamıyoruz. Pasla güzel atak kuruyoruz. Bak şimdi. Küt. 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 Bak. Olle. Olle. Ya abi hiç kimse yokmuş ya. Birisine gelişine vurduracaktım. Oradan ne güzel gol gelecekti ya. Oğuzhan! Oldu şimdi herkesler arkadaşlar Mario Gomez'e vurabilirdim. Arkadaşlar ben de biliyordum vurabilirdim. Ben güzel ağır pas attım aslında. Ama kaleci tutar zannettim. Oğuzhan da vurdum o yüzden. Oğuzhan da hamitlik yapıp maşallah direğe vurdu. Direğe vurdu. Direğe bile vurmadı. Altı gitti top. Bak şimdi yok. Şimdi. Şimdi. Koş. Koş içeri yeter. Oo, Podolski. Hutchinson. Kaleci Muslera. Hutchinson. Kaleci Muslera. O adam güzel fake'e götürdü derken ani bir atak yakaladık. Şu anda bütün atlarla basıyoruz yani adamları. Adamlar da maşallah kopya makinesi gibi. Bak fıstık gibi pas yapıyor adamlar. Offside. Son anda offside. Bir adım bile değil yani. Tam atlarken offside. Ben bile fark ettim be ya. Hadi hadi kalk. Ya! Nasıl giremedi o şut?
Abi kim var? Kim var ya? Orada arkadaşlar birisi olsaydı küt diye verecekti yani. Ve bu maçı da yeniyoruz arkadaşlar. Derbide. Bu maçı da Kartallar yeniyor. İki derbi maçında da yendik Kara Kartal. Ve bu video burada sona eriyor arkadaşlar. Biz de en iyi oynayan kim? Atiba Hutchinson 7.5 derecesiyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ve önemlisi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.